Ömer dönemindeki, Hazreti Ömer dönemindeki yani altı yüz otuz dört ve altı yüz kırk dört yıllar arasındaki on yıllık süreçte çok büyük mesafenin kat edildiğini, yani siyasi, askeri, ekonomik, toplumsal, kültürel vesaire anlamında bakıldığında e, İslam coğrafyasının, Müslümanların e, evrensel e, diyebileceğimiz çapta bütün dünyayı etkileyen, bütün kulakların Müslümanların sesine sözüne çevrildiği, bunlar da kim, ne oluyor burada, bunlar ne yapmak istiyorlar e, diye Müslümanları merak ettiği, İslam'la ilgili bir takım arayışlar içerisine girdikleri ve Müslümanlar da söz, sözlerini bütün insanlama, insanlara söylemeye çalıştıkları e, bir dönem.
Evet. Büyük fetihlerin. Evet.
Bu kadar kısacık bir süre içerisinde, yani bugün işte Türkiye'nin kaç e, ili var? Şehir olarak bakıldığında seksen bir, seksen bir ili var. Yakın zamana kadar altmış yedi ili vardı.
Evet.
Zonguldak'la bitiyordu. Sonra yeni iller de dahil oldu. seksen bir il, il olduğunu düş, düş, düşünelim bugün e, resmi olarak. E, Hazreti Ömer döneminde bin otuz sekiz şehrin, bin otuz sekiz şehrin e, İslam coğrafyasına katıldığını e, görüyoruz. Yani bugün her birisi birer devlet olan işte Irak, İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'a kadar işte e, Filistin, Ürdün, Suriye, e, Mısır, e, Afrika'ya kadar yani birçok yerin İslam coğrafyasına katıldığı ve aşağı yukarı bugünkü İslam coğrafyasının şekillendiği e, dönem, yani Hazreti Ömer dönemi çok dikkatimi çekmişti. Yani bu dönemde hem fetih hareketleri hem e, İslam devletinin kurumsallaşması ve hızlı bir şekilde e, yapılanması ve yayılması. E, tabii şeyi bulmuştum kendimce, e, ilk büyük e, açılımı e, bulmuştum. E, sonraki süreçlerde işte Emeviler, Abbasiler, Eyyubiler, Selçuklular, e, işte diğer e, Müslüman e, devletler ve Müslüman Türk devletleri vesaireler, inişli çıkışlı süreçler var.
Selçuklular.
Ama o özellikle Selçuklularla birlikte yeniden bir kaynamanın olduğunu, yeniden bir hareketlenmenin olduğunu, Selçukluların Anadolu'ya geçmesi, Anadolu Selçukluları e, ve buradaki e, Danişment gibi, Saltuk gibi, Mengücek gibi diğer beyliklerin de mirasını e, alıp onun üzerinden Osmanlı'nın e, yeni bir başlangıç yapmasıyla birlikte e, ikinci büyük dalganın, ikinci büyük açılımın e, olduğunu görmüştüm. Yani iki büyük dalga vardı, iki büyük açılım vardı. Ondan sonra e, on yedinci yüzyıldan sonra bir e, yerinde sayma ve adım adım da geriye gitme, dağılma, etkinliğini yitirme gibi bir durum söz konusu. yirminci yüzyıla gelindiğinde aslında İslam'ın insanlığın önünde bir alternatif olma potansiyelini tamamen ortadan kaldırma girişimleri var.
Fakat tüm bunlara rağmen on dokuzuncu ve yirminci yüzyıldaki çalışmalara rağmen yirmi birinci yüzyıla girerken e, yeniden İslam'ın insanlığın gündemine girdiğini, insanların İslam'ı merak ettiklerini ve İslam'ın doğru bir şekilde insanlığa sunulmasıyla birlikte insanlığın arayışına bir çare olabileceği kanaati oluştu. Bu yeni dönemde bize ilham kaynağı ne olabilir derken Osmanlı'nın kuruluşu ve Hazreti Ömer'e gittik. Hazreti Ömer'e gidince oradaki bir takım şeylerin hazır geldiğini gördüm.
Evet.
Yani Hazreti Ömer bazı şeyleri alıp devam ettirmiş. Yani kendisi başlatmamış.
Altyapısı varmış.
Bir altyapı var.
Evet.
Ha, bu altyapı nereden kaynaklanıyor diye e, bir araştırmaya girince karşıma Ebu Bekir gibi bir isim çıktı. O zaman e, ona hak ettiği değeri vermek gerektiği ya da onu biraz daha yakından tanımak gerektiği kanaati e, oldu. E, Hazreti Ömer'e bu zemini hazırlayan e, Ebu Bekir e, nasıl yaptı bunu? E, bu arayışa girdim ve burada da e, böyle bir arayışla bakınca alışılageldik bir Ebu Bekir portresinin dışında farklı bir e, Ebu Bekir portresiyle de e, karşılaşmış oldum.
Dışında. Oldunuz. Evet, o da